Ben Ferdi Irmak, Polisan Holding Bilgi Sistemlerinde Sistem Destek Birim Yöneticisiyim. Microsoft Dynamics CRM ürünüyle projemizi yaptık. Dynamics CRM ürününün entegrasyon kolaylığı, mobil erişilebilirliği, düşük sahip olma maliyetlerinden dolayı Microsoft Dynamics CRM'i tercih ettik. Polisan Kimya, yurt içi ve yurt dışı satış ekiplerinin katılımıyla 4 ay gibi bir sürede sonuçlandı. Hedeflemiş olduğumuz bütün proje adımlarını gerçekleştirdik. Bütün süreçleri CRM projesine aktardık. Microsoft CRM projemizde bir müşteri ilişkileri yönetim sistemine sahip olduk. Bu müşteri ilişkileri yönetim sistemiyle artık müşterilerimizi daha kolay bir şekilde takip edebiliyoruz. Aday yönetimi, teklif yönetimi, proje yönetimi ve görüşme sonuçlarını, görüşme aksiyonlarını bir veri tabanı üzerinden rahat bir şekilde yönetebiliyoruz. Innova ile toplam bir yıldır çalışıyoruz. Innova'yı neden tercih ettik? Innova'nın sektördeki başarısı, tecrübesi ve müşteri odaklı yaklaşımdan dolayı Innova'yı tercih ettik. İlk etapta CRM projemizi Polisan Kimya üzerinde gerçekleştirdik. Polisan Kimya'da satış ekibi üzerinde yaptık. Şimdiki ikinci hedefimiz Polisan Boya'daki profesyonel grubu satış ekibinde bu CRM projesini gerçekleştirmek.